Affedersin. Beni neredeyse öldürüyordun.
Esas ben ölmek üzereydim.
Özür dilerim. Geldiğin iyi oldu. Seninle konuşmam gereken çok şey var. Gel otur.
Ben iyiyim.
Seni anlayabiliyorum Sarita. Kim bilir içinden neler geçiyor. Sabahtan beri o kadar çok şey oldu ki. Raj'ın beni görünce bana doğru yürümeye başlaması... Çok zor durumda olduğunu biliyorum. Üzgünsün değil mi?
Üzgünüm, dertliyim. Hepsini yaşıyorum. Bu konuda konuşmak istemiyorum ama. Sana güvenmiştim. Senin elinden zehir bile içerdim. Şimdi bana şunu söyle. Benim ölüm kehanetimden bahsettiğinde Raj ne söyledi? Nasıl tepki verdi? Kesin çok mutlu olmuştur. Ben öldükten sonra.
Hayır, hayır Sarita. Hayır. Raj buna hiç sevinmedi. Raj çok öfkelendi. Raj batıl inançları olan biri değildir. Ve o böyle şeylere kolay kolay inanmaz. Ama Sarita, bunu sen de biliyorsun. Planımızda başarılı olmak zorundayız. O yüzden hiçbir şekilde hata yapmamalıyız. Ve eğer planımızda başarılı olursak benim yerime sen geçeceksin. Ama ne olursa olsun Raj'ı bir şekilde o kehanete inandırmamız gerekiyor.
Peki ya inanmazsa ne olacak? Bütün emeklerimiz çöpe gidecek.
Emeklerimiz boşa gitmeyecek. Buna emin olabilirsin. Sarita, konu ölüme geldiğinde düşmanlar bile birbirini affeder. Ve Raj senin kocan. 10 yıl. Siz tam 10 yıl boyunca tek bir çatı altında yaşadınız, hayatınızı paylaştınız. Hiçbir şey olmasa duygusal bir bağınız var. Yoksa Raj bana asla öyle bağırmazdı. <sighs> Sarita, bizler hassas, duygusal insanlarız. Duygularımızla yaşarız. Ve ölümün kıyısında olan birini sevmeyi görevimiz kabul ederiz.
Ve ben de bunu denedim. Biz bu senaryoyu bir sürü sahnede kullandık ve her seferinde işe yaradı. Güven bana. Dinle. Bu plan işe yaradığında Raj sonsuza kadar senin olacak, tamam mı? Ve hayatında bir daha bana yer olmayacak. Bana güveniyorsun değil mi?
Bizim kraliçe iyi bahane buldu. Bileği burkulmuş, mutfağa bile girdiği yok. Kahvaltıyı tek başıma hazırlamak zorunda kaldım.
Aman Haryanili geveze gelin. Senin buna sevinmen gerekmez mi? Ha? Ne de olsa şu küçük geline hizmet etme fırsatı bulmuş oldun. Hem onun gözüne girmek isteyen sen değil misin? Sarita'nın öyle bir derdi yok ki. Ha? O kadının arkadaşı bile değil. Bak, sana söylüyorum. O kızdan hayır gelmez. O kötü bir kız. Tanrım sen büyüksün.
Buyur gel küçük gelin, buyur. Şuraya otur. Otur lütfen, otur. Aha, otur. Aa, baksana, bize makyaj yapmayı öğretir misin? Dizide yaptığın makyaj var ya. Onu nasıl yapacağımızı göster. Çok güzel makyaj yapıyorsun.
Evet, özellikle de rujun harika görünüyor.
Evet.
Ben de o rujdan sürmek istiyorum, olur mu?
Sarita!
Ah Tanrım! Ne oldu?
Sana bir şey olmadı değil mi?
Yine ne oldu?
Aman Tanrım, sen büyüksün. Ne oldu? Sarita'ma ne oldu? Sen iyi misin? Ha Sarita, iyi misin?
Evet. Ben çok iyiyim.
Aman tanrım, sen ne yaptın öyle? Bir de iyiyim diyor. Senin neyin var böyle? Şu hale bak, 3500 rupilik elbiseyi berbat etmişsin. Parasını kim verecek, annen mi yoksa baban mı?
İnsanın canı eşyadan daha değerlidir. Ama görünüşe bakılırsa bu evde kimsenin bundan haberi yok.
Başarıya giden ilk adımı attım. Zafere giden ilk adım.
ये इश्क है अक्से खुदा, ये इश्क है रब की दुआ, बस रब सा ही वो हो गया इस इश्क ने जिसको छुआ। कान्हा सा प्रेम है तेरा, मीरा सा मेरा समर्पण। कान्हा सा प्रेम है तेरा, मीरा सा मेरा समर्पण, तू ही श्रृंगार है मेरा और तू ही मेरा दर्पण। सिमरो तेरी माला नाम तेरा, मेरा दिल है धाम तेरा। मैं हूँ भक्ति देवता तू, तू ही मंजिल रास्ता तू।
Sana bir şey olmadı değil mi?
के बिरहन मैंने लोक लाज त्यागी, लागी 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 लगन तेरे नाम की लागी।
İnsanın canı eşyadan daha değerlidir. Ama görünüşe bakılırsa bu evde kimsenin bundan haberi yok.
ये इश्क है अक्से खुदा, ये इश्क है रब की दुआ, बस रब सा ही वो हो गया इस इश्क ने जिसको छुआ।
Bu arada sen çok iyi rol yapıyormuşsun. Bundan hiç haberim yoktu. Harika. İlk denemede mükemmel bir iş çıkardın. Bunu televizyonda bile görmemiştim. <laughs> Ama Sarita, biraz dikkatli olsan iyi olur. Biliyor musun, gerçekten çok korktum. Ya başına kötü bir şey gelseydi? Hem ayrıca planımızda böyle bir şey yoktu. Bunu neden yaptın?
Ne yapmışım ki? Ben hiçbir şey yapmadım.
Ne?
Merdivenlerde Raj'la birbirinize baktığınızı gördüm. Sonra yer ayağımın altından kayarmış gibi oldu. Ve düştüm işte.
Yani sen merdivenlerden düşmeyi planlamamış mıydın?
Eğer gerçekten o kadar akıllı olsaydım, şimdiye kadar Raj'ı çoktan parmağımda oynatıyor olurdum.
Sarita, senin sevgin çok derin. Ve kocana böyle derin bir sevgiyle bağlıysan numaralara, oyunlara, bunların hiçbirine gerek kalmaz. Gördün mü? Artık Tanrı da senin yanında. Eğer az önce olan şey kendiliğinden olduysa, o zaman Tanrı da bunu istiyor demektir. Raj'la senin birlikte olmanızı istiyor. Değil mi?
Bunlar mutluluk gözyaşları mı? Yoksa kalbin kan mı ağlıyor? Ben bir sevgilinin acısını anlayabilirim Divya.
Sevgilinin acısı mı? Bir eşin acısı sevgilinin acısından çok daha derindir. Onun bağlılığı, fedakarlığı hiçbir şeye benzemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.